Değerli dostlarım, bir önceki dersimizde Yusuf'un kardeşleri Yusuf'u kuyuya atmış ve babalarına gelip babalarını Yusuf'u kurt yedi şeklinde yalan söylemiş ve babaları Yakup Aleyhisselam da tasabrun cemil, bana düşen güzel bir sabretmek ve Allah'a sığınmaktır diyerekten konumuz bitmişti. Şimdiki konumuzda Allah Celle Celaluhu Yusuf Aleyhisselam'ın kuyudan kurtuluşunu ve Mısır'a götürülüşünden bahsediyor. Ve caet seyyaretun, bir kervan geldi. Fe erselu varidehum, sucularını kuyuya gönderdiler. Fe edla delve, ve sucular kuyulara, kuyuya kovasını attılar. İpiyle beraber kovaya atınca Yusuf Aleyhisselam kovaya sarıldı. Yani kuyunun dibinde olan Yusuf Aleyhisselam kuyuya sarıldı. Gale ya büşra hâzâ gulam, ve sucu, sucu bir çığlık atarak şöyle bağırdı. Bir oğlan çocuğu, bir erkek çocuk. Hâzâ gulam, gulam buluğ çağı ile ergenlik çağı arasında bir yaşa sahip erkek çocuğu anlamına gelir. Ve eserruhu bizağa, ve onu bir satılık bir meta gibi hapsettiler, sakladılar. Diğer kervanda olan kişilerden sakladılar ki onu aralarında satıp paylaşmak için ona bir meta, satılık bir meta, yani onu köle olarak edindiler anlamı var burada değerli kardeşlerim. Şimdi Yusuf Aleyhisselam kuyudan kurtulunca kuyunun duvarları, kuyunun taşları ağlamaya başladı. Böyle rivayet edilir ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kendisine bir minber yapıldığında değerli müminler nasıl elini kolunu koyup da hutbe verdiği o kütük insan gibi ağladıysa o taşlar da Yusuf'un ayrılışından ağladığı anlatılır. Vallahu alimun bima ya'melun. Allah o sucuların ve arkadaşının yapmış olduğunu çok iyi bilir. Çünkü Allah onların gizlediğini farkında. İnna Allaha la yanzuru ila suverikum ve emmalikum. Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. Allah içinizde gizlediklerinize bakar. Niyetlerinize bakar ve niyetlerinizde amellerinize bakar. Ve şerahu bi semenin, ve onu Bir semene, değersiz bir paraya sattılar Mısır'da. Yani Mısır'da köle tüccarlarına sattılar. Daha e, devlet başkanının yardımcısına satmadılar. Şu an kime satıyorlar? Köle tüccarlarına satıyorlar ve buldukları için Yusuf'a değer vermemişlerdi. Buluntu mala değer verilmez. Çünkü bir an sahibi çıkabilir. Efendim onu başkası hak iddia edebilir diye Yusuf Aleyhisselam'a değer vermediler. Onu bahsin, değersiz bir metaya, değersiz bir paraya sattılar. Derahime ma'dude, sayılabilen çok az bir metaya onu sattılar. Ve kânû minezzâhidîn, zaten ona da değer vermemişlerdi. Yani bir an önce elimizden çıksın bu çocuk, biraz para kazanalım diyerekten sattılar. Değerli kardeşlerim, zaten bu satışları da haramdı. Çünkü insan satışı, insanın, hür bir insanın satışı haramdır. Ki bir hür insanın satılması dahi haramsa, onun bir parçası, saçının bir teli dahi satılması, insan organının satılması haramdır. Çünkü Allah katında ekrem, ikram görmüş, şerefli mahluk olan insan asla ne organı ne kendisi alınıp satılmaz ve ticarete konu edilmez. Ve kânû minezzâhidîn, zaten onu bulanlar, Yusuf Aleyhisselam'ı bulanlar ona değer vermemişlerdi. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme de değer vermeyenler, onun hadislerine değer vermeyenler, Kur'an İslam'ı deyip de Müslümanları kandıranlar, hadisleri yok sayanlar, aynı peygambere değer vermeyen kimseler Yusuf'u kuyuda bulup da bir meta gibi satanlar gibidirler. Değersiz bir para karşılığında, meta karşılığında satan, dinini satan, kitabını satan, Kur'an'ını satan, peygamberini satanlar da aynı Yusuf'u bulup da onu tüccarlara satanlar gibidir. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Rabbim cümlemizi bu koronavirüsünden muhafaza eylesin. Rabbim bizleri ölenlerimize rahmetinle muamele eylesin. Rabbim cümle geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.